Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Elbistan pazarındayım. Geçtiğimiz haftayla bu hafta arasında kesim fiyatlarında çok ciddi bir fark oluştu. Geçtiğimiz hafta 230'lardaydı. Şimdi 275'i görmüştü en son. Ne olacak bakalım, pazardaki yansımaları ne olur? Haydi iyi seyirler. Arkadaşlar pazar son derece kalabalık, hareketli. Şurada bir pazarlık var. O pazarlığa kadar gideyim şöyle, hem de şeyler gözüksün. Pazarın içi. Direkt pazarlıkla başlayalım bu hafta.
Ağlısını bağlarsa var ya onlar zarar ediyor. Ama yine ben bilmiyorum, sen bilirsin.
Neye atıyorlar abi pazarlığı?
İki tane düve var şurada. Ulan aldık verdik işte, hayırlı olsun dedik. Ya bırak Allah sen de anladım. İkimiz hayırlı olsun dedik ya. Ulan al arkadaşım, al al al. Bak hele biz ikimiz hayırlaştık. İste al iste ver. Siz Tamam baba, almıyorsun o zaman alma sen.
Herhalde şu düvelere. Ne oldu abiler? Olmadı mı?
Olmuyor.
Bunlara mı atıyorlar? Ne istediniz?
100 istiyorduk da 88'e pazarlık yapıyorduk.
88'e yapıyorlar pazarlığı. Düveler bunlar.
Çok zorluyor.
İki tane güzel. Damızlık vasfı yüksek iki tane güzel düve. Canlı ağırlıkta 230-250 arası gelir.
İki kağıt almadım sen de iki kağıt.
Bunların pazarlığı olur gibi duruyor. Şurada simental güzel bir erkek dana var. 62 bin lira isteniyormuş. Tırnaklarına da bakalım hayvanın. 250 kilo falan gelir hayvan.
88'e.
88 oldu mu? Sonunda olmuş bu pazarlıkta. Alan satan hayrını görsün. Şöyle devam edelim. O da mı satıldı? Satıldı mı? Kaça gitti?
39.200.
39.200. Bu da 39.200 olmuş.
Şunu da 55 liraya aldık. Buzlayıcı 6 aylık gebe.
6 aylık gebe 55'e de bu olmuş.
Kaliteyi bugün biz aldık Sefa. Kalite bugün bizde.
200 kilo falan gelir. Şu da 6 aylık gebeymiş ama daha meme yok. Daha uzak bir gebelik de olabilir bundan.
Pazar bayağı hareketli bugün. Şurada bir pazarlık daha var bakalım.
Bak Mas abi 26'ya al diyor, sen çok konuşuyorsun ya, ayıp oluyor ya.
Fiyatı belli.
Bak deminden beri sesleniyorsun, kafamı attırıyorsun ha.
Ya fiyatı belli Bektaş, sen ne edeceksin?
Ya belli de Mas abi 26 diyor, sen bile
Ama yapıcı iş yap.
Kardeş 25 kağıda hayırlı olsun.
Olmaz.
Lafın karşı. Bak hele. Ömer abi onu da ver, Ömer abi ver onu.
Pazarlık herhalde şuna.
Oldu bile nasıl oldu? Nasıl oldu? İyi ol, yapıcı ol.
Kaç oldu abi?
Yapıcı ol, yapıcı.
25 mi?
Adam 30 isteyen adamı neye ya?
25'e oldu.
Ya tamam Bektaş, yapıcı iş yapmıyor ya.
120 kilo falan. Giden hayvan.
Ya tamam da fiyatı belli.
Devam edelim bakalım. Şu biz fiyat sorgulayalım biraz. Bunların fiyatı ne kadar kardeş?
Bunlara da ne istiyoruz? 105 diyoruz abi.
Üçüne mi çiftine mi?
He, ikisine, çiftine abi.
He?
O ayrı.
Çiftine. Tamam, öteki ayrı.
O ayrı 62 lira büyük.
Tamam. Şu ikisine 105 bin lira isteniyor. Hayvanlar 200'ün üstünde gelir. 230 falan o arada gelir. Irkı falan düzgün hayvanların. Bir tanesi boz, bir tanesi de simental. Şu boz olan da simental yani artık bunların ırkı düzgün. Yine gebe bir düve. Kaç aylık gebeydi bu? 5 aylık gebe. 62 mi diyordun? Şöyle bakalım. Hayvanın memesine. Daha pek bir meme işi yok. 6 aylık gebe diyor ama 6 aylık gebe hayvanın yapması lazım ufaktan meme ya. Pazarlıkla atıyorlar şu an hayvanı.
Yok 55 araba. 55 alamam.
Kaç verdin abi?
55 lira pahalı abi.
Kaç verdin sen?
51 lira verdim.
51 lira da vermiş abimiz.
Bak baba çeksin izledik.
He. 51 lira da verdi bu hayvanı. Hayvanın canlı ağırlığı ne gelir? Canlı ağırlığı bu hayvanın 350 gelir. 400'e de çıkar mı çıkmaz mı bilemiyorum. Gebelik yok. Kurbana gelebilir mi bunlar? Kurbana gelirmiş. 57'şer bin lira istiyor abimiz. Şöyle bakalım hayvanlara. Tırnakları bir göstereyim. Şu meraya çıkmamış. Diğerlerinin tırnakları biraz daha iyice. Şöyle geriden çekelim bakalım.
270-300 arasında gelmesi lazım bu hayvanların. Şurada buzağlar var. Abi kolay gelsin. Buzağlara ne istiyorsun?
Bunlara mı 40'ar?
40. Erkek mi bunlar?
Erkek.
Şu ikisine mi 40'ar istiyorsun? Şunlara?
Bu 36, bu da 38.
Hepsi de erkek değil mi bunların?
Evet.
36 38. Kerata hiç şimdiden rahat durmaz olmuş o ya. Buzağı fiyatları uçmuş gözüküyor. 80 kilo falan şunlar gelse şu ikisi de 50-60 kilo anca gelir herhalde. Yerinde duramıyor hayvan ya. Şurada kaba güzel bir düve var. Gebelik var mı yok mu bilmiyorum ama soralım bakayım sahibine bir. Abi kolay gelsin. Düvede gebelik var mı? Kısır. Fiyatına ne istiyorsun?
Buna 60 lira diyor.
60 bin lira. Tipi falan düzgün hayvanın. Boğasamadım bu daha.
Boğasını da çekmedi.
Çekmedin ama. Boğasıyormuş. Güzel iri iri inek olur bu da. 400'ün üstüne gelir arkadaşlar bu. 450 falan gelir. 25'er dişi değil mi? Akbaş dişi buzağlar bunlardan. 4 aylık falan herhalde. 25'er de istenen fiyat.
Tamam.
Üst üste şu biraz az, şunlar biraz da 100'den fazla, üst üste 100'er kilo gelebilmeler lazım. Hayırlı olsun, kaç oldu? Yeni mi getiriyor abi, götürüyor mu belli değil. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne istiyorsun yine?
85 lira istiyorum. Gebe 6 aylık.
6 aylık gebe. Süt var mı şu an?
Yok.
Sütü yok. Kaçıncıya gebe?
Buyur.
Kaçıncıya gebe şu an?
Kaç arası mı?
Kaçıncı buzağına olacak?
Bilmiyorum, buradan aldım.
Ha, buradan aldın. Güzel de etliymiş hayvanlar. Süt yokmuş. 6 aylık gebeliği varmış. Bunların da çiftine 80 isteniyor. 6 aylık falan hayvanlar. Önümüzdeki seneye meraya sürmelik hayvanlar.
130 kilo falan gelirler üst üste. Bunlara 35'er isteniyormuş arkadaşlar üst üste. 2, 4, 6, 7 tane mi? 6 tane. Bunlar da böyle. Kısır inekler, damızlık vasfı yok. 3 tane var şu an. Bir tanesi öbür şu tarafta. İkisi burada. 55'er isteniyor. Bir tanesi de şu. Hayvanlar üst üste 450'şer kilo gelir rahat.
Niye yarar bu? Ya öldü ya ölmedi.
Bir tane erkek buzağı var. 45 isteniyor. Hayvanda 100 kilo falan gelir.
Adam.
Kaç verdin abi sen? Kaç verdin buzağıya?
Kardeş 35 alıcıyım yani verirse. Vermese de hayırlı görsün.
Ha.
Ver yani yukarı veren varsa ona versin. Yoksa 35 liraya hayırlı olsun diyeyim yani.
Tamam. Tamam abi de en son 40'a inmiş. Hani düvelerin? Şuradan bir yol versen abi. Allah. Kaç tane düve orada? Şöyle güzel damızlık vasfı yüksek düveler bunlar. 54'er bin lira isteniyormuş. Orası dar olduğu için arkadan çekemem bunları. Şöyle görün üstten işte. 300'er kilo falan gelir herhalde üst üste bunlar.
Sen ne istiyorsun?
Şurada yine bir pazarlık var.
52 veren de 50 lira. Seninki de boş canım.
Seninki de boş, doğru söylüyor.
Seninki doğru mu yani?
Seninki daha iyi boş.
Bunu da boş değil.
O zaman doldurun.
Allah Allah. İyi ki tamam işte boş.
Gel lan Mehmet Ali sen gönlümüze gel. Gel mantığa gel.
52 mi dedi abi?
Ortası öyle.
Ya ben de satıyorum. Ben bunu yani ben de para verdim ya. <laughs> Diyeceğim yok. Bak hele sen 48'de 44'de de alın verin. Yiyip içeceğimiz yok. İste verin iste vermeyin. Kaç alın?
Amca ben de zaten sen ben de bir ekmek yiyeceğim Allah Allah.
Sessiz çeki. Sessiz ol. Sessiz. Ya bu bir bra.
Gel Mehmet Ali sana düşecek bu şeyler.
Kütçeyle işi bulacaklar herhalde. En son. Hayvanların kalitesi iyi. Canlı ağırlıklarda 250'şer kilo falan gelir.
48 falan telaffuz edildi de. Ama meraya çıkmamış hayvan, bak görün. Tırnak iyice uzamış. 45'e falan almayı düşünüyor ama olmadı pazarlık. Üst üste 2, 4, 5 tane mi?
Aynen 5.
66'şer diyorsun. İkramı var. Üçüne 190'da verilmiş. Hayvanların kalitesi iyi. Şunlar biraz daha kabaymış. Şunlar 270 falan gelir. Şunlar da 250'şer. Şurada buzağlı bir inek var. Buzağı da gördüğüm kadarıyla dişi. Memelerini falan gösterelim. Abi kolay gelsin. Ne istiyorsun yine? He? He. 135 mi isteniyor abi? He, tamam. İnek bu. Buzağının tipi falan düzgün. Süt de verir bu hayvandan, biraz süt vardır. Şurada bir genç bir tüccarımız var. Kolay gelsin. Ne istiyorsun bu danaya? Erkek mi bu?
37 abi.
37 erkek değil mi bu? Fiyat veren oldu mu? Kaç verdiler? 36 verdiler mi? 36 verdiler de niye vermedin o zaman? Hı? 37 istiyor. Şu ayağının birine basmıyor gibi tam. Hayvan 70-80 kilo falan anca gelir. Şurada bir düve var. Kardeş kolay gelsin.
Yok, iki kuzlamış inek.
İki kuzlamış inek mi bu?
He.
He. Kısır mı şu an, gebe mi?
Şu an kısır.
Hı.
10 kilo kadar da sütü var, 65 lira istiyor. Sadullah abi de 55 verdi de veremedi.
55'te verildi, veremedin. Şurada bir pazarlık olur gibi oldu ama. Şu danaya mı oldu?
Ufak dişiye pazarlık ediyor.
Öbürüne mi?
He. 20 veriyor.
Bir kere almıyor adam, dur la.
Ne kaç aldın sen de 55 aldın. La 55'e 46 kağıt.
Ya adama de bakalım kaç kağıt alın?
36 kağıt. Neyse Allah satı bak.
Oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Olmadı. Kaç verdin?
Bu da 22 kağıt dedi. İkisi sabit kaldı. Bu diyor ki çıkmam, o diyor ki inmem.
Şu öbürü neymiş? Şu beriki değil mi? Niye olmadı pazarlık? Dişiymiş bu da.
Çıkan lan. Konuşma lan.
20 vermiş.
Allah'ım yarabbim. La yok la veremem. La veremem. Veremem. La hala vereyim 22 ya. Ben alamam ki.
22. 22'ye vermiyor.
Ver gitsin lan.
Şu erkeğin fiyatı ne kadar erkeğin? Erkeğe ne istiyorsun?
Erkeğe mi? 60 lira diyor.
60 bin lira istiyorsun. Erkeğin tipi düzgün. 160-170 kiloda canlı ağırlığı gelir. Şu akbaş olan 55 kısırmış arkadaşlar. Simental olanlar 60.
15 kilo da sütü varmış siyahın.
Siyahın 10-15 kiloda sütü varmış. Kısır inek iki tane. Nasıl pazar durumu bu hafta?
Hafif bir canlanma var şu an için.
Aynen, ben de bayağı bir hareketli gördüm.
Etteki yükselişten dolayı ufak bir kıpırtı var.
Etteki ufak değil, bayağı bir kıpırtı gördüm ben.
Yok daha o kadar değil.
Ha. Düvelere ne istiyordun?
115 istiyorum çift.
Çiftine 115. Gebelik yok. Boğa altı düveler değil mi?
Aynen damızlık.
Damızlık vasfı yüksek hayvanlar. Hayvanlarda bakımlı. 300'er kilo gelmesi lazım. 6 aylık gebe. Fiyatı 80 bin lira. Sütü ne kadar abi?
Vallahi sütünü bilmiyorum, yeni aldım.
Yeni almış. Memeler de boş duruyor ya sağaldığından. Hayvanda bu orta boy bir inek. Şurada yakın gebe bir inek var. Bir ay kalmış. Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne istiyorsun yine?
110 lira.
110 istiyorsun.
Ağır gebe bir ayı var.
Sütü ne kadar oluyor doğurduğunda?
25 ile 30 arası.
25-30 arasında da süt veriyormuş hayvan. Güzel simental inek. Kaçıncıya gebe şu an?
Üçüncüye.
Üçüncüye gebeymiş.
İyiyim Allah'a şükür.
Bu ayın 17'sine mi günü bitiyor?
Evet.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatına 115 lira diyor.
115 istiyorum. Doğurduğunda sütü ne kadar oluyor?
20 kilo süt var.
20 kilo kadar da süt oluyormuş. Hayvan da genç. Kaçıncıya gebe şu an? Üçüncüye gebe. Genç bir hayvan. Güzel. Ah. Hayvanda çanta var. Güzel. Boyutu da iri boy bir inek.
Bakayım.
Geldim valla gel.
Simental gebe. Kaç aylık gebe bu?
Bu 7 aylık gebe abi. 2 aylık gebe.
Fiyatı ne kadar? Önce şunu bir 15 kilo da sütü var şu an.
Şu an halen 15 kilo sütü var. Gebe kendisi.
He. Fiyatı ne kadar?
Fiyat da 115.
115.
Evet.
Şuna geçelim. Şunun fiyatı ne kadar?
Onda 73 aldık. 2 aylık gebe.
Aldım buradan 73'e.
Evet. 73 aldık. 2 aylık gebe. Şimdi bir de 12-13 kilo civarında da süt var.
12-13.
Mondobon.
Ha, güzel. Var mı başka senin? Tosun dersen tosun.
Bunda kardeş buna da 75 diyoruz.
75 istiyorum buna.
Evet istiyoruz, alan yok yalnız.
Kurbanlık herhalde bu.
Kurbana da gider, kesime de beslenir.
Şu sende mi?
O da satıldı. Bizim arkadaş sattı.
Sat. Kaça sattı bunu?
Bunu 83'e sattı.
Gebelik var mı bunda?
Gebelik yok. Süte sattı.
Sütüne.
Diğerinde 95 istiyor. 22 kilo süte muhayyer. Bizim arkadaşımız 22 kilo süte muhayyer vereceğini söylüyor.
Buna gebelik var mı?
Bunda gebelik yok. Boş.
Bunda gebelik yok ama süt bol.
Bu satıldı. Bu da 90'a satıldı.
Bu kaç?
Evci aldı sağmak için.
Bunda gebelik var mı?
Gebelik yok. Boş.
Bu da bol sütlü bir hayvan değil mi?
Boş evet.
Tamam, sağ olasın abi. Pazarın durumu nasıl?
Canlanma var. Fiyat ette yükselme olduğu için biraz da sütte yükselme olacak inşallah.
Evet. Süt ne kaçtan gidiyor şu an?
11 civarı.
11 civarı.
13'e de veren de var. Elden verirse, evlere verilirse 13'e de veren var.
He. Tamam, aynen, sütün yükselmesi lazım yoksa inekler kesilir.
Kesiliyor zaten. Şu an kesiliyor süt yükselmezse.
Kesiliyor şu an. Aynen. Kolay gelsin bana.
Sağ ol kardeş.
Ne diyorum buna? 18-20 litre sütü var.
98.
Güzel bir inek. Bakın yem vermemişler dişi.
Buzağı erkek mi dişi mi? Daha kaçıncıya bu buzağı kaçıncı?
Üçüncü buzağı.
Üçüncü buzağı.
İyiyim, sen ne iyisin?
Şöyle gösterelim hayvanda. Bakmamışlar diyor. Evet, hayvan da zayıf. Bakılsa belki de daha iyi verir. Niye ucuz bu? 24'e?
İneğin altına atsan her şekil gidiyor yani.
<laughs> Vallahi 24'e çok pahalı gözüküyor gözüme ama.
Pahalı ama yapacak bir şey yok. Ben de 20 kağıt veriyorum işte.
20 kağıt verdin mi buna?
He, vermiyor.
Vay vay.
Önce o nasıl ucuz geldi biliyor musun?
Hı.
50-55'e bir kölük normal sütlü bir inek alın.
Hı.
Altına 20 kağıt atan 75 olur. Satan 125. <laughs> He, öyle olur yani.
Oradan kazanıyorsun yani. Tamam.
Bu ses gitmiyor değil mi?
Gidiyor.
Nasıl gidiyor lan?
<laughs> YouTube'dan izle akşam bunu. Şurada hararetli bir pazarlık var ama.
Sen değerini bilmiyorsun. Durmaya gerek yok, vermem.
Hadi 10 kağıda veriyor. Hadi verme.
Almam ben de vermem. 110 getireceğim, almam.
Allah. Allah Allah. Lan kağıda amına koyayım her. Sikerim 2000 kağıdı.
Ne oldu abi?
Alma, kalsın.
Ne oldu? Ne oldu pazarlık?
Değerini bilmiyorsun ki sen ya. Öyle o paraya düşmüyor, sana al diyor.
Altın olsa almam öyle dedi.
Öyle vermiyor, sana
10 kağıt alamadım hala birine.
Şu yine herhalde pazarlık. Kolay gelsin kardeş.
Sizin pazarlığınız
Niye olmadı? Neden olmadı?
Ufak bir şey var.
Arada.
Öyle vermiyorum, buna veriyorum. O kıymetini bilmiyor. O kendi
Kaça veriyordu? Kaça veriyordu?
Öyle vermesin.
110. Gebe mi şu an?
12 günü var.
12 günü kalmış. Hacı Mustafa Bozkurt.
YouTube'da mı?
Evet. Hemen takip edin. Instagram'dan çok paylaşmıyorum. YouTube'dan takip edin.
45'te üstte. 110 kağıt işte.
İri bir inek arkadaşlar.
Bir aydır bok mu yiyor?
Bir aylık çekildi diye aldın.
Sütlü mal.
Sütü ne kadarmış?
13-14 kilo.
13-14 kilo 57 diyor fiyatını. Hadi pazarlığınızı yapın mı? Neyi verdin abi sen?
Ben 50 verdim abi.
50 verdin sen. Kardeş sen ne diyorsun?
57 dedim ben de, birini daha almayayım dedim dayım için.
56'ya düştün. İnek de emektar bir ineğe benziyor. Kaçıncıya gebeyim şu an?
Var abi, 3-4 var.
Daha fazla var. Görüntüsü o.
50'ye kurtarmaz mı yani?
Birkaç kuruş daha at abi. Genç adam tüccarlıktan bir şeyler kazansın.
Ben de alıp satıcıyım.
Ha.
Ben bir şey kazanırım.
Tamam, ben eve alıcın sandım da.
Arkadaş takasıyla almış, şey yapmış abi. Ben 50'yi de ben satarım hesap ediyordum da. Aldım deyince
Olmaz herhalde pazarlıklar. Şurada güzel bir inek var. Oldu mu abiler bunun pazarlığı? 76'ya gitti. Gebelik yok herhalde.
Bu mu? Gebelik yok.
Gebelik yok. Sütüne kadarmış abi?
Vallahi memanda var.
20 kiloya yakın.
Meme var hayvanda.
Verir verir, fazlasıyla verir.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görün inşallah. Şöyle göstererek hayvanı diyeceğim ama kalabalıktan da göstermiyoruz. Çanta var hayvanda. Boyutu ufak.
Hayır, yol ver.
Çanta var. Bu kaç oldu bu?
80.
80'e de bu oldu. Güzel montofon bir tosun gelmiş. Abi bereketli olsun. Ne istiyorsun tosuna?
92 istiyor.
92 istiyorsun. Kurbana da geliyordur herhalde.
Kantara çektin mi, ne geliyor? Kantara çektin mi?
Çekmedim abi.
Kantara çekmemiş. Tahminde biz bulunacağız. Hayvan bayağı etini almış bir hayvan. 500'ün üstünde gelir de. Topalak bir hayvan, çok öyle arası açık değil. Çok net tahminde bulunmak zor bu hayvanlara. Kantara çekmek lazım. En azından ben kendime güvenmiyorum yani. Arkadaşlar geçen hafta çok ciddi inek vardı. Bu hafta o kadar inek yok. Gördüğüm kadarıyla da damızlık vasfı olmayan inekler yoğunlukla gelmiş bu hafta. Geçen haftaya göre inek çok az. Al sat bol. Piyasa tekrardan canlandı anlaşılan. Şuraya güzel yakın gebe inekler gelmiş arkadaşlar. 8 aylık falanmış genellikle. Şöyle. Şunları da göstereyim bak.
İbrahim abi gel bana bir kalite vereyim sana.
130'ar bin lira isteniyor bunlar üst üste. İki tane kurbanlık düve, çifti 98. Hayvanlar üst üste 270-300'er kilo falan gelir. Şurada güzel bir şarole var. Allah. 55 isteniyor buna. Güzel el ayak düzgün bir şarole. Kolik. 250 kilo bir canlı ağırlığı gelir bu hayvanın. Şöyle kafasını da çekeyim.
Gideceğim zaten ben ya. Sizdeki parayla şu ortalığı bir temizleyeyim işte. Çek gideceğim.
Kapan gidiyor arkadaşlar. Pazarlıklara yetişemiyorum. Her yerde pazarlık var. Şuradan da bir tanesi daha gitti hemen. Oo. Bir deli inek gidiyor ama şu tarafa doğru. 45 bin lira istiyorum. Kaç lira verdiler?
Şöyle erkek danamız.
Kaç lira verdiler buna fiyat?
Buna gelen 37 lira veriyorlar.
37'de verdiler.
45 lira fiyatı. Ucuzluk burada.
Bir tane inek
Arkadaşlar sizler için Elbistan pazarını çektim. 3-5 kuruşluk dünya menfaati için ahiret hayatımızı satmayalım. Yalan söylemeyelim, aldatmayalım. Hayvanımızın bir kusuru varsa, bir sıkıntısı varsa açıkça söyleyelim. Ölümlü bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünya hayatı imtihan dünyası. Asıl ebedi hayata geçiş o zaman olacak. Bu dünyada ne ekersek öbür tarafta onu biçeceğiz. Bu dünyadaki 3-5 günlük menfaat için, 40-50 yıllık menfaat için ebedi bir hayatı berbat etmeyelim. Rızkımızı helal olaraktan kazanalım. Yalan söylemeyelim, aldatmayalım. Birbirimizi sevelim bu vesileyle de. İnsanlar birbirini aldatmazsa birbirlerini severler, sayarlar. Birbirlerini aldatan insanlarla birbirlerini sevmezler. Şu an toplumumuzda da bu sevgi, saygı azaldı. Çünkü insanlar birbirini çarpmaya, birbirini aldatmaya çalışıyorlar. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.